Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ulusal Kanal izleyicilerine merhaba diyorum ben de.
Şimdi Özgür Bey, emeklilere bir defaya mahsus 5 bin lira ödeme yapılacak.
Evet.
Bunun detaylarını sizden almak istiyorum. Kimlere verilecek, kapsamı nedir?
Tabii ki çok önemli bir konu. Bu konuyu gündeme getirdiğiniz için özellikle Yeşim Hanım olsun, size olsun çok teşekkür ediyorum. Ulusal Kanal'a çok teşekkür ediyorum. Emeklilere ikramiye Kasım ayından itibaren ödenmeye başlanacak. Peki sizin de ifade ettiğiniz gibi kimler bundan yararlanacak? Bir kere şunu net olarak ortaya koyalım. Ödenecek olan rakam 5000 Türk Lirası. 5000 TL emeklilerimize Cumhuriyet Bayramı'nın ya da Cumhuriyet'in 100. yılına istinaden verilecek olan önemli bir ikramiye. Yani Cumhuriyet'in 100. yılının olması hasebiyle çok daha anlamlı bir konuya gelmiş oluyor. Tabii ki emeklilerimiz, yani aktif olarak emekli olmuş ve çalışma hayatından geri çekilmiş olan vatandaşlarımız bundan yararlanacaklar. Şimdi yararlanamayacak olanlar ise hali hazırda sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışanlar, Ekim ayında sosyal güvenlik sistemine bildirge verilip de kendilerinin isimleri yazmayanlar bu 5000 liralık ikramiyeden yararlanacak. Onun dışında olan emeklilerimiz ne yazık ki bundan yararlanamayacaklar. Şimdi tabii burada en önemli husus dul ve yetimler de diye ifade ettiğimiz.
Evet, onu vatandaşın da kafası biraz karışık olduğunu söyleyelim. Dul ve yetimlerin kapsamı nedir? Ya onda kimler hangi ücreti alacak? 5 bin lira herkes alacak mı? Diğer emekliler gibi.
Şimdi Şevval şöyle olaya şöyle bakalım. Biz ne diyoruz? Bir aktif sigortalılar diyoruz. Bir de sigortalıların hak ve yetimleri, yani hak sahibi konumundaki yetimleri veyahut da eşleri diyoruz. Yani hak sahibi konumunda olan kişiler diye tabir ediyoruz. Örneğin sigortalı hayatta ise kendisi 5000 lira alacak. Yani örneğin ben kendimden örnek verecek olursam ben yaşıyorum, 5000 lira alacağım. Eğer ben vefat etmişsem bu kadın da olabilir, erkek de olabilir, hiç fark etmez. Dul ve yetimleri diye tabir ettiğimiz hak sahibi konumundaki kişiler, bunlara da biz ne diyoruz? Eş ve çocuklar diyoruz. Bunlar dosya başına. Şimdi eş ve çocuklar dosya başına deyince insanların kafası karışıyor. Dosya başı ne demek? Dosya başı dediğimiz eş kendisi emekli olabilir. Eşinden dolayı dul ve yetim aylığı, dul aylığı alabilir. Babasından dolayı yetim aylığı alabilir. O zaman ne oluyor? Kendisinden dolayı 5000 lira, Eş veyahut da anne babasından 5000 lira almayacak. Sadece tek bir dosyadan alacak. O da nedir? Kendisi emekli ise, yani kendisi emekli ise 5000 lira alacak. Eğer kendisi emekli değilse dul ve dul olduğu için, yani ölüm aylığı bağlandığı için, yani dul kelimesi biraz amiyane tabirle biraz kaba bir kelimeye kaçıyor ama öğretide bunu mecburen kullanıyoruz. Biz bu genelde dul kelimesi yerine ölüm aylığı demeye özen gösteriyoruz. O zaman burada ne alıyor? %75'ini almış oluyor. Peki %75'ini alırken eğer çocuk dedik, bir de yetimler dedik. Çocuğu varsa o zaman bunun %25'i düşülüyor. Anneye veyahut da babaya ölüm aylığı olarak ödediğimiz ya da ödenen dul aylığı dediğimiz %50, çocuğa da eğer tek çocuksa %25'i ödenmiş oluyor. Bu durumda ne olacak şimdi? Burada %75'e düştüğü için 3750 liraya düşecek. 5000 lira 3750 liraya. Eğer çocuk yoksa 3750 lira. Çocuk varsa burada %50'si ödeneceği için bu 2500 liraya düşecek. Bu da 1250 lira alacak. Yani çocuk da buradan 1250 lira yetim aylığı alacak. Anne 2500 lira alacak. Dolayısıyla bu işte %75'e düşmüş olacak. Yani her dul ve yetimler özellikle en çok kafa karıştıran nokta burası. Hesaplaması da bu şekilde olacak. Ama sigortalının kendisi hayattaysa alacağı para da 5000 lira olacak. Eğer bir iş yerinde aktif olarak çalışmıyor ise, çalışıp çalışmadığını nasıl tespit edecek Sosyal Güvenlik Kurumu? Sosyal Güvenlik Destek Primi dediğimiz, yani SGDP diyoruz biz ona. Sosyal Güvenlik Destek Primi ödenmiyor ise 5000 TL, ödeniyorsa sıfır alacak. O da Kasım ayı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacak.
Bu kapsam dışında sadece çalışmayan emeklilere 5.000 lira ödeme yapılacak.
Tabii çalışmayan emekliler bu haktan yararlanacaklar. Burada istihdama dahil olup, yani hali hazırda istihdamda bulunan emeklilerimiz bu 5000 liradan yararlanamayacaklar. Ama pasif duruma düşmüş olan dediğimiz, bizim bir aktif vardır, bir de pasif dediğimiz durum vardır. Pasif duruma düşmüşse, yani çalışmıyorsa, adına sosyal güvenlik destek primi ödenmiyor ise bu kişiler 5000 lirayı alacaklar. Bunu neye göre hesaplayacaklar? Ekim ayında Buraya dikkat etmek lazım. Ekim ayında Sosyal Güvenlik Kurumu'na işverenler tarafından Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi, yani şu SGTB'ye tabi bildirge verilmemişse, bildirgede isimleri yoksa bu kişiler yararlanacak. Ama bildirgede isimleri varsa bu kişiler bundan yararlanamayacaklar. Ama bu konu sizin de programın girişinde açıkladığınız gibi genel kurula geldiğinde farklı bir genelgeyle ya da işte ne bileyim önergeyle bir talep olur, genel kuruldan farklı bir karar çıkarsa o zaman bunu tekrar değerlendirmek lazım. Ama şu an meclise sunulan kanun teklifinde bu madde yer alıyor. Yani çalışmıyor olması şart.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu sonrası açıklamasında çalışmayan emeklilere 5.000 lira verilecek açıklaması vardı. Evet. Onu cebe aldık. Sigorta bir günlük dahi olsa o açıklamadan sonra alınabilecek mi, alınamayacak mı?
Şimdi Şevval, esasında kafa karıştıran noktalardan bir tanesi de bu. Yani Ekim ayında Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen e-bildirge sisteminde bildirilen çalışanların hizmet cetvelinde gösterilen gün sayısı diye tabir ediyoruz. Gün sayısı olmaması gerekiyor. Şu anki mevcut teklife göre eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde farklı bir karar çıkıp farklı bir durum ortaya çıkarsa bu değişebilir. Ama şu anki mevcut gönderilen kanun teklifinde 0 gün olması gerekiyor. Bir gün dahi olsa o zaman bu ikramiyeden yararlanma olasılığı ortadan kalkmış oluyor maalesef. İşte bunu da önümüzdeki salıdan itibaren, önümüzdeki haftadan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeler içerisinde bunun ne olacağını net olarak görmüş olacağız.
Hemen sizin yanınıza tahtaya ben de geçmek istiyorum. Son bir kez daha ne zaman emekliler alacak? Çalışmayan emekliler 5.000 liradan ne zaman ikramiyeyi hesaplarında görecekler?
Kasım ayının ilk haftasından itibaren şimdi emekli sandığı mensubu dediğimiz devlet memuru konumundaki vatandaşlarımız emekli maaşlarını her ayın birinden itibaren alıyorlar. İşçi ve Bağkur emeklilerimiz ise her ayın 17'si ile 27'si arasında emekli maaşlarını alıyorlar. Dolayısıyla yapılan açıklamaya istinaden de Kasım ayının ilk haftasından itibaren emekli sandığına mensup, yani devlet memuru olup da emekli olan vatandaşlarımız çalışmıyorlar ise Kasım ayının ilk haftasından itibaren, yani önümüzdeki haftaya aşağı yukarı denk geliyor, 5'er bin liralık bu rakamları maaş aldıkları banka hesaplarında görmeye başlayacaklar. İşçi ve Bağkur emeklilerimiz ise yine aynı şekilde maaş aldıkları bankalardaki hesaplarına 17 Kasım ile 28 Kasım arasında bu ikramiyelerini almış olacaklar. Neden 17 ile 28 Kasım arası? Çünkü emekli maaşları işçi ve Bağkur emeklilerinde her ayın 17'si ile 28'i arasında ödendiği için maaşlarıyla birlikte yatırılmış olacak. Örneğin 10 bin lira maaş alan bir emeklimiz Kasım ayında örneğin 17'sinde alıyorsa maaşını 15 bin lira görecek. 20 bin lira alan emeklimiz 25 bin lira görmüş olacak. Bunun 5 bin lirası emekli ikramiyesi, yani buradaki ikramiye, 20 bin lirası da maaşı olmuş olacak ve Kasım ayı sonuna kadar, yani 28 Kasım'a kadar da bütün emeklilerimizin emekli ikramiyeleri ve maaşları birlikte ödenmiş olacak.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yayınımıza
Şevval,
Teşekkür ederim.
katıldığınız için.
Şevval.
Teşekkürler.
Yayından ayrılmadan önce Şevval İskender, beni duyuyorsan, yayından ayrılmadan önce şimdi Özgür Bey de bizdeyken bir soru da ben sormak istiyorum.
Yeşim Er Yılmaz, yayın konuğumuz. Evet, dinliyorum. Tabii.
Şimdi emeklilerimizin tabii ki bir beklentisi var, zam beklentisi. Sayın Erdoğan da söylemişti, yılbaşına kalmayacak. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan da söyledi. Nasıl bir çalışma gündemde olur? Oranlar ne olur? 5.000 liralık ikramiye bir defaya mahsus bir gösterge midir? Bu saatten sonra ne söylenebilir? Özgür Bey'e sorarsak cevaplarsa seviniriz.
Sunucumuz Yeşim Er Yılmaz, hemen şu yanınıza geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Sunucumuz Yeşim Er Yılmaz bir defaya mahsus 5.000 liralık ikramiye veriliyor ama emeklinin beklentisi de var. Ocak ayına kadar zam beklentisi vardı. Bu sadece gösterge midir dedi. Bunu sormak istiyorum sizlere.
Şimdi Şevval, esasında biz Yeşim Hanım'la daha önceki programlarda çok kez bu konuyu konuştuk. Esasında bizim beklentimiz başka türlüydü. Neydi? Biz Yeşim Hanım'la konuştuğumuz programlardaki konumuz Ekim ayında emeklilerimize bir ara zam formülü üzerindeydi. Fakat hükümet ara zam formülünü gündeme almayıp emekli ikramiyesiyle bu konuyu 2024 yılının Ocak ayına uzatmış oldu. Ekim ayının Ocak 2024'e uzatmasının sebebi de Ocak ayında emeklilerimize yapılacak olan zamlarla ilgili yeni bir formül üzerinde çalışılıyor. Esasında Yeşim Hanım kastettiği noktada burası. Çok önemli bir soruyu gündeme getirdi. Ben size çok kısacık hemen zamanınızı da almadan önemli bir konuyu aktarmak isterim. Ulusal Kanal İzleyicilere de bundan haberdar olsunlar. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde, daha doğrusu Aralık ayının biri itibariyle Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak ve asgari ücret belirlenecek. Fakat asgari ücretin belirlenmesinin akabinde esas emekli aylığı bağlama sistemi, yani biz buna ABO diyoruz. Aylık bağlama oranı. Şimdi 2000 yılı, 2000 ile 2008 arası ve sonrası diye bizim için çok önemli 3 kriter var. Bu 2000 öncesinde %75'ten bahsediyoruz. 2000 ile 2008 arasında %60'tan söz ediyoruz. Sonrasında ise %45'ten söz ediyoruz. İşte bizim emeklilerimizin bugün geldiği ve serzenişlerinin esas temel noktasını da bu üç kriter belirliyor. Neden 5000 lira? Esas sorulması gereken soru burası. İşte Yeşim Hanım'ın sorduğu sorunun can alıcı noktası da maalesef burası. Şimdi aylık bağlama oranı %75 olunca ne olur? 60 olunca, 45 olunca. Çok basit bir rakam söyleyeceğim. 100 liranız var. 100 TL'niz. 75 olursa 75 lira aylık alırsınız. 60 olursa 60 lira aylık alırsınız. 45 olursa 45 lira aylık alırsınız. Düşünün, 2000 öncesi emekliyseniz 75 lira maaşınız. Rakam tamamen söz gelimi. 2000 ile 2008 arasıysa 60 lira maaşınız, 2000 sonrası emekliyseniz ölün. 45 lira. Yeşim Hanım bunu kastediyor esasında. İşte Yeşim Hanım'ın kastettiği ve esas üzerinde durmak istediği nokta 45 lira olmasın, 60 lira olmasın, 75 lira olsun en kötüsü demektir. Bizim derdimiz de bu. Biz bu ABO dediğimiz, aylık bağlama oranı dediğimiz hadisede de esasında olması gereken de burası. Çalışırken 1000 lira alıyorsam 75 lira almam lazım. Mesela memurluk yaparken 1000 lira alıyor. Emekli olduğunda 750 lira alması lazım. Ama 450 liraya düşüyor. Şimdi bu vatandaş nasıl geçinsin? İşte mesele burada. Bunun düzeltilmesi. Bunun düzeltilmesi nedir? Aylık bağlama sisteminin tekrar gözden geçirilmesi. Yıllık büyüme payları var. Efendime söyleyeyim işte aylık bağlama oranlarının düzeltilmesi var vesaire. Bunun teknik, rakamsal teknik boyutları var. Bunlara girip izleyicinin kafasını karıştırmak yerine ben size kabaca böyle bir basit hesaplama yaptım. Sanıyorum Yeşim Hanım'ın da sorusunun cevabı bu olmuştur.
Teşekkür ederiz. Çalışan emekliye hiçbir şey yok.
Çalışan emekliye bir şey yok maalesef.
Çalışan şu an gündemde değil.
Evet, çalışan emekli bu 5.000 liradan yararlanamayacak. Ama pasif pozisyona geçmiş emekliler 5.000 lirasını alacak.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yeşim.